The fairy tales and children's story from my childhood be a lot of children ideas to try out.
Çocukluğumdan hatırladığım masallar yaptığım çalışmalarda bana büyük ilham verdi.
I try to use as much color as I can.
Olabildiğince çok renk kullanmaya çalışıyorum.
I I want to make it look like a, a children's book illustration, a real, with a real life person.
Hazırladığım mizansenlerin içinde gerçek bir çocuğun da bulunduğu kitaplardaki resimlere benzemesini istiyorum.
The pictures that I took, uh, two years ago, uh, all of them are when he was sleeping.
İki yıl önce çektiğim fotoğrafların tamamında Wengenn uyuyordu.
But now, uh, as he is a toddler, I took picture for him, but with him being awake, I start simple with just very, very, very simple background, like a piece of cloud and the sun.
Şimdi artık büyüdü ve onu artık uyanıkken fotoğraflıyorum. Her şeye çok basit şekilde başlıyorum. Bir parça kumaştan bir arka plan oluşturuyorum. Sonra başka renklerle, farklı kumaşlarla sahneyi doldurup mizanseni geliştiriyorum.
And then gradually, I make my own twist and make it more, uh, sophisticated. The background materials, the materials are mostly uh, clothes, books, toys, stuffed animals.
Farklı giysilerin yanı sıra kitapları, oyuncakları kullanıyorum. Ay için bir etek, yılan için bir kemerden faydalanıyorum.
I use skirts as a moon, uh, belt for a snake, socks for fish, and even toilet paper and dollar bill.
Çoraplardan balıklar yapıyorum. Hatta kimi zaman tuvalet kağıdı ya da kağıt paraları kullanıyorum.
Everything has to be done before he said when I so uh, after he fell asleep, and then I will put him into the background and just like paint, paint it as a picture.
Wengenn küçükken çektiğim fotoğraflarda tüm mizanseni öğle uykusuna yatmadan önce bitirmem gerekiyordu. Daha sonra o uyurken yavaşça alıp sahnenin içine yerleştiriyordum.
He did wake up from time to time. Uh, when this happened, I just simply put down my camera and play with him.
Kimi zaman uyandığı oluyor tabii. Ama öyle durumlarda acele de etmiyordum. Çünkü en güzel fotoğrafları Wengeen'in mutlu şekilde uyuduğu zamanlarda çektim.
Uh, I see no reason to, to rush because the best ones were when he slept peacefully. My favorite photo on the is, uh, is this one, uh, on the cover of my book, The Starcatcher.
Çektiğim fotoğraflar içinde en beğendiğim kitabımın kapağında kullandığım Yıldız Avcısı.
These pictures, uh, reflect my dreams, uh, and my hope for my baby, Wenjin.
Bu benim hayallerimi ve oğlum Wengenn için kurduğum hayalleri temsil ediyor.
I want to see him growing, reaching his dream and goals like that.
Onun tüm isteklerine, tüm hayallerine ulaşmasını istiyorum.
I think this is the best way to show my love.
Bu benim çocuğuma olan sevgimin bir göstergesi.
And this is also to be a, the wonderful way to keep track of their growth.
Öte yandan bir çocuğun büyüyüşünü gözlemlemenin de en iyi yollarından biri.
Take a lot of pictures because, uh, because they grow fast. Smile! Hi! This is the work of love, and I think both parents and children will treasure it forever in their life.
Çok çabuk büyüyorlar. Bu yüzden çekebildiğiniz kadar çok fotoğraf çekin derim. İleride bu fotoğraflar hem ana babalar hem çocuklar için çok büyük birer hazine olacak.